Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle beraber Galatasaray Adana Demirspor maçının tepki videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Fenerbahçe saat 4'te maç oynadı ve kazandı. Puan farkını 3'e düşürdü. Bakalım Galatasaray neler yapacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Galatasaray'da 4 tane oyuncu sarı kart sınırında cezalı duruma düştüler. Bu maçta yoklar arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel bir mücadele, keyifli bir mücadele seyrederiz. Buradan da sıkı bir Galatasaraylı olan koyu bir Galatasaraylı olan değerli kardeşimiz ve destekçimiz İbrahim Kılıç'a selamlarımı iletiyorum.
Mişon, Mişon.
Evet, Elif kızımla beraber bugün maçı izleyeceğiz. İbrahim Kılıç kardeşimize selamlar arkadaşlar. Kendisi Galatasaraylı. Buradan ona selam gönderiyoruz. Evet kızım, Galatasaray bugün maç oynuyor. Ne düşünüyorsun? Galatasaray gol atar mı? Gol atar mı Galatasaray?
Atar atar.
Kazanır mı?
Kaşınır.
Kim atar? Osimhen atar mı?
Evet atar.
Morata atar mı? Kim atar?
Atar.
Atar değil mi? Evet.
Herkes atar.
Aa, atamadı, atamadı.
Herkes atar. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir mücadele olacak, hep beraber göreceğiz.
Ne?
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve hype puanı vermeyi unutmayın arkadaşlar.
Dur.
Hepinize iyi seyirler.
Cimbomum. Cimbomum.
Kim yok lan bunlarda? Torreira yok.
Torreira yok. Muslera yok.
Abdülkerim yok.
Abdülkerim yok. Bir de Barış yok galiba.
Serkan sokulmuyor.
Sara.
Bir de Barış Alper yok herhalde.
Ha.
Tekrar Samet yolladı ileri. Cuesta karşıladı Osimhen şimdi. Osimhen, Semih. Şimdi Mertens yerde kaldı.
Hayır, hayır. Değil. Ya değil be.
Penaltı. Mertens yerde buldu kendini. Semih'in
Ya böyle penaltı mı olur hoca ya?
Kim ha? Ne oldu oğlum?
penaltı kazandı değerli izleyiciler.
Ne oldu? Ya bir çocuğu götürdüm. Annesine bıraktım. Ne oldu pozisyonda?
Ya hoca böyle penaltı mı olur? Gözünü seveyim ya.
Bir dakika, ben görmek istiyorum pozisyonu ya.
İzleyelim pozisyonu. İşte Osimhen ortaya doğru Semih.
Osimhen. Sonrasında şurada bir dakika,
Alakası yok ya.
Sonrasında
Hayır ya.
darbe var mı ona bakacağım.
geldi.
Darbe var mı?
Yaptı.
Hiçbir şey yok ya.
Hocam ya temas.
Penaltının alakası dokunmuyor bile ya.
Hocam temas yok ya.
Ya hoca böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Oğuzhan Çakır penaltı noktasını gösterdi.
Verdiğin penaltıya bak, utanın lan.
Arkadaşlar temas yok ya.
Utanın be.
Bak Mertens'e temas yok hocam ya. Ayağını takıyor Mertens ya.
Bırak ya. Hiçbir şey yok.
Hocam Mertens'e temas yok, yapmayın ya.
1. dakikada penaltı kazandı Galatasaray.
Bak biz objektif yorumlar yapan bir insanız abi, biliyorsunuz bak. Bizi biliyorsunuz.
İtirazları Adana Demirsporlu oyuncuların.
Mertens'e temas yok burada, yapmayın ya.
Top
Abi bunun penaltıyla alakası yok abi ya.
Ya bunu nasıl penaltı veriyorsun hoca ya? Ya bırakın oğlum bu işi ya.
Ya Oğuzhan Çakır hakem yapma, gözünü seveyim ya.
Bırakın ya. Bırakın ya. Bırakın ya.
Abi temas var mı? Bana gösterin teması. Kurban oldum. Nasıl temas var burada ya? Ayağını sokuyor Mertens. Adam orada o basmıyor bile.
Adam hiçbir müdahale yapmadan sırf kendi ayağına taktığı için penaltı verdi.
Morata topu penaltı noktasına dikti değerli
Böyle bir şey var mı ya?
Senin telefondan mı çekiyor?
izleyiciler.
Morata mı kullanıyor?
Şey güzel çekiyor mu?
Deniz kalesinde
Değiştireceğiz onu, şunu yüklesin.
Dur, penaltı kullanıyor.
bekletiyor şu anda Oğuzhan Çakır.
Bir dakika.
Elif gel Elif.
Morata topun başında.
Evet, penaltı kullanılacak.
Galatasaray'da penaltıyı Morata kullanacak.
Morata topun arkasında değerli izleyiciler.
Morata geldi topa.
Morata geldi.
Morata vurdu topa.
Morata ters köşeye yatırdı. Allah'ım ya.
Gol!
Ya yeter kardeşim ya.
Morata.
Gol! Cimbom gol!
Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı 1-0'lık üstünlüğe taşıdı Morata.
Bırakın lan, böyle penaltı mı olur?
Abi Allah aşkına ben bak samimi dostlarıma, Galatasaray dostlarıma samimiyetle soruyorum.
Bedavadan bedavadan gol attınız anasını satayım.
Morata Boluspor'a.
Bu pozisyon penaltı mı bak? Bana yorumlayın abi.
Ligde de penaltıdan ilk golünü atıyor Galatasaray'da Morata.
Ya yapmayın gözünü seveyim. Bu nasıl bir penaltı ya? Allah aşkına bana gösterin deyin ki ya şu pozisyon şu nedenden dolayı Mertens işte çelme çaktı, ayağına darbe vardı, kramponuna bastı.
Galatasaray 1-0 önde Adana Demirspor karşısında.
Söyleyin penaltı mı yani? Yapmayın abi ya.
Bir saniye. Başla. Cimbom Galatasaray.
Morata ligdeki ilk golünü attı arkadaşlar Galatasaray'da.
Balon Osimhen'den sonra o da penaltılarla gol atmaya çalışıyor işte.
Abdülsamet. Halil top dışı.
Şaka gibi la, buna nasıl penaltı veriyorsun ya?
İşte penaltı pozisyonu.
Bilmiyorum abi. Bence penaltı değil dostlar.
Semih'in Mertens'e faulü ceza sahası içinde ve Morata penaltı noktasında hata yapmıyor.
Bilmiyorum. Ben pozisyona bir daha birazdan bakacağım. Yani ben penaltı değil diyorum abi.
Galatasaray'ı 1-0'lık üstünlüğe taşıyordu.
Değil. Bence değil. Bence değil abi.
Ahmet'in faulü var.
Ya abi Galatasaray bak Adana Demirspor'u havada kararda yener bu maçta. Havada kararda yenerdi yani. Her türlü yenerdi. Adana Demirspor zaten ligin dibinde. Her türlü yenerdi. 4-5 tane atardı Galatasaray. Ama bu tarz penaltılara ihtiyaç var mı gerçekten ben merak ediyorum.
Morata bu sezon 3.
Soruyorum sadece.
lig golünü attı.
Bunun neresi penaltı? Lütfen. Cevaplayın ya.
Önceki 5 golü Milan formasıyla
Böyle bir şey var mı ya? Ananı avradını var ya.
Günay yükseltti şimdi.
Küfür et bıraksana sen.
Pasını verdi. Ahmet vurdu. Son anda müdahale. Kale önünde kritik bir dokunuş.
Galatasaray gole çok yaklaştı.
Daha Mertens'e ne kadar tolerans göstereceksin oğlum? Attı kendine penaltı aldı.
Adana Demirspor
Hocam o basma var ha.
Adamın ayağına basıyor, sarı kart vermiyorsun.
Şu an sarı kart bu. Mertens'e basma var.
Gözlük tak hakem, gözlük. Gözlük tak.
Osimhen yerde kaldı. Oğuzhan Çakır çaldı düdüğü, verdi faulü. Bir de sarı kart Arda'ya.
<laughs> Buna gelince sarı kart veriyor direkt ya. Böyle bir şey var mı ya?
Ya susun.
Ulan bu sarı kartsa Mertens'inki kırmızı oluyor o zaman. Şunun neyine sarı kart veriyorsun? Hiçbir şey yok ya. Ne var burada sarı kartlık ya?
Arda Okan Kurtulay sarı kartı.
Hocam vallahi faul yapmış.
Bu kadar kolay sarı kartlık çıkar mı ya?
Bak faul kararı doğru. Bak faul kararı doğru. Ama sarı kart kararı doğru değil.
Ulan Adana Demir'de bu kadar zorlanmayın
Tamam mı? Bak
Golleri geride
be.
faul kararı doğru.
bıraktık 12.
Sarı kart kararı doğru değil.
dakikada Morata'nın penaltıdan kaydettiği golle Galatasaray 1-0 önde.
O zaman Mertens'inki de sarı karttır. Sarı kartın babasıdır bence Mertens'inki
Babası ya.
Şimdi de bir serbest vuruş hazırlığı Galatasaray'da.
pozisyonunda. Yani bak doğru yorumlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. O kadar sinirliyiz ki daha maçın başından beri yani.
Sara ve Mertens ikilisi topun arkasında yine.
Gerek yok ya. Galatasaray'ın bu tarz hakem şeyine gerek yok yani. Ben Oğuzhan Çakır maçın başından beri çok sıkıntılı başladı maça.
Aa!
Ben zaten yayınlarımda da söyledim.
Gabriel Sara ortaladı. Deniz çift yumruk.
Oğuzhan Çakır çok kötü bir hakem diye.
Tehlikeli bölgeden çıkarttı topu. Bu arada Oğuzhan Çakır'ın da düdüğü geldi.
Hakikaten öyle yani. Şu an 20 dakikadır rezalet bir yönetim sergiliyor. Galatasaray yani büyük bir camia.
Annem kılıçlar
Sırtınması var gözüküyor.
Hakemle ittirerek kazanması gerekmiyor abi.
getirecek.
Yani böyle şey Galatasaray gibi kulübün ihtiyacı yok.
Az önce bir noktada kalkmıştı Galatasaray.
Yok yani.
Kardeşim buna penaltı diyen varsa gitsin vicdanını sorgulasın.
Yani buna penaltı diyen futbol falan bilmiyordur.
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Bak ben futbol tartışmam yani.
Net yani, net.
Buna penaltı diyenle futbol tartışmam. Onu
Bu arada Tayfun
Net.
söyleyelim yani.
arkadaşlarını çağırdı.
Ayıp ya.
Soyunma odasına doğru gidiyor. Adana Demirsporlu oyuncular sanıyorum.
Ne oluyor oğlum? Adana Demirspor sahadan mı çekiliyor?
Çekilsinler, haklılar. Sonuna kadar haklılar abi.
Evet, Adana Demirspor takımı çekiliyor değerli izleyiciler sahadan.
Evet arkadaşlar, son dakika. İnanılır gibi değil. Adana Demirspor'u futbolcular sahadan çekiliyorlar. Ana ne oluyor lan? Herkesi içeriye alıyor.
Evet, Yusuf
Yusuf şu anda herkesi, bütün takımı içeriye çekiyor.
ve Tayfun burada arkadaşlarını çağırdı. Tünele doğru.
Maçtan çekiliyor Adana Demirspor arkadaşlar. Ne oluyor?
Evet, Adana Demirsporlu oyuncular
Evet, Adana Demirsporlar sahayı terk etti arkadaşlar.
devam etmek istemiyorlar maça.
Yani Türk futbolunda şu an hakikaten rezillik yaşanıyor. Muhtemelen penaltı pozisyonundan sonra yaşanan itirazlardan dolayı teknik ekip veya idari kadrodan çekilin diye bir uyarı geldi galiba.
Semih ve Tayfun takımının değişik kenara geldi. Teknik direktör
Zaten Adana Demirspor bu sene küme düşmeyi garantiledi zaten.
Mustafa Alper Avcı ile konuştular ve
Orası ayrı mevzu da. Adamlar şu an sahadan çıkarak doğru karar verdi mi bilemiyorum. Muhtemelen bir talimat gelmiştir Adana Demirspor Başkanı'ndan veya yönetim kurullarından.
oyuncularının devam etmesini istemiyor Mustafa Alper Avcı anladığım kadarıyla.
Evet, maç durdu arkadaşlar. Maç şu an durdu.
Ve oyuncularıyla görüşüyor.
Türk hakemleri bu rezilliklerini iyi izlesinler.
Bak Türk hakemleri, bak gerçekten bizim rezil federasyon ve rezil Türk hakemlerimiz.
İstanbulspor Trabzonspor maçı vardı.
Bunlar sizin eseriniz işte. Bizim Türk hakemleri, bunlar sizin eseriniz.
İstanbulspor Başkanı takımını çekmişti.
Bunlar sizin yüzünüzden oluyor Türk hakemleri. Bak bu Fenerbahçe için de aynı şeyi söylüyorum.
Geçtiğimiz sezon
Galatasaray için de, Beşiktaş için de aynı şeyi söylüyorum. Bizim Türk hakemleri yüzünden Türkiye'de futbol bitmiştir abi.
Süper Lig'de.
Türkiye'de kara gece yaşanıyor bugün. Türkiye'de futbol falan bitmiştir arkadaşlar.
Evet, Mustafa Alper Avcı soyunma odasına doğru gitti değerli izleyiciler.
Yazıklar olsun. Adana
İstemeyenler
Ben Adana Demir'i alkışlıyorum abi.
Demirspor'un ben de alkışlıyorum.
Helal olsun.
Adana Demirspor'u alkışlıyorum.
Adamlara helal olsun. Allah helal olsun.
Helal olsun adamlara.
Evet,
Adana Demirspor'un kaptanı.
Olmayan penaltıyla bedavadan gol attınız.
Aynen.
soyunma odasına doğru
Gol attı Galatasaray.
Kesinlikle
Bedavadan gol attı yani.
şu anda gidiyor Adana Demirspor.
kesinlikle Adana Demirspor'un
Adamlar zaten belli bir çabayla belli bir mücadele veriyor.
Devam etmiyorlar maça değerli izleyiciler.
aynen.
Bari yani bunları göz göre göre yapmayın. Bu Türk hakemliğinin rezilliğidir yani.
Evet, Türk hakemlerin rezilidir abi.
Bu bizim açımıza da geçerli bunların açı.
Son sırada yer alan Adana Demirspor.
Türk futbolunun genelinde komple bu sorun var.
Evet.
2 senedir hakem dövmeler, maçtan
Eksi 3 puan ile
Tripod'dan uzak dur.
çekilmeler sürekli yaşanmaya başladı artık.
birlikte 5 puanla ligin son sırasında yer alan Adana
Türk futbolu rezil bir yere gidiyor yani.
Türk futbolu rezil bir yere gidiyor.
Demirspor
Bu Hacı Osmanoğlu'yla da değişmedi, düzelmedi arkadaşlar.
Galatasaray deplasmanında maça devam etmiyor.
Hacı Osmanoğlu ben bugün istifaya davet ediyorum. Türk Futbolu Başkanı, TFF Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu bu kara gece için istifaya davet ediyorum.
Evet, Adana Demirspor takımı soyunma odasına
Abi pozisyonu hakem yorumlayamamış
Utanç gecesi yaşıyoruz. Yani
Galatasaraylı oyuncular ve hakemler sahada şu anda.
olabilir ama yabancı VAR getirdik. VAR bu pozisyonda yemin ediyorum vicdanı olan adam o pozisyona penaltı
nasıl iptal edemiyor?
Adana Demirspor
demez ya.
Kızım.
taraftarı ekranlarınıza yansıyor
Basma yok, etme yok. Mertens tamamen kendi ayağına takmasıyla düşüyor. Galatasaray zaten Adana Demir'i yener. Ama bunlara göz göre göre gerek yok yani, anladın mı?
Yani şunu demek istiyorum bak. Tamam dediğin gibi yabancı VAR hakemi getirdik. Pozisyon neden VAR'da dinlenmiyor? VAR'a çağırmıyor. Hadi iptal olacaksa git VAR'dan iptal et ya da vereceksen VAR'dan golü ver.
Muhabir arkadaşım Nezih Akşener gelişmeleri takip ediyor.
Ama inanılır gibi değil. Gerçekten şaka gibi bir gün yaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, yani bizim gerçekten Türk hakemlerimiz, federasyonumuz bu noktaya getirdiler. Maalesef olayı bu noktalara getirdiler. Sezon başından beri Fenerbahçe'yi de Galatasaray'da Beşiktaş'a, tüm takımlarımıza, Anadolu takımlarımıza da dahi inanılmaz hatalar yapmıyorlar mı Cem?
Evet, hakemler gösteri molasına gidiyor değerli izleyiciler. Maç yarıda kaldı.
Yani düzelmiyor abi. Hiçbir şekilde
Düzelmiyor değil mi?
Hayır.
İnanılmaz hatalar yapıyorlar.
düzelmiyor ya. Hiçbir şekilde düzelmiyor.
Hiçbir şekilde Türk futbolu düzelmiyor.
Yok.
Kararı Futbol Federasyonu verecek.
Düzelmeyecek de maalesef dünyaya gene rezil olduk. Gene rezil olduk. Gene rezil olduk dünyaya. Ya hakikaten yani yazık ya.
Hakemler durdular şimdi.
Ben hiçbir şey demiyorum. Gerçekten yazık ya. Ya bu şekilde Türk futbolu hiçbir yere ilerleyemez arkadaşlar. Bu şekilde Türk futbolumuz gram ilerleyemez ya. Ya bu tarz hatalı bir karar nasıl verebiliyorsunuz abi siz?
Kaan Ayhan,
Bu tarz hatalı kararı nasıl verebiliyorsunuz ya?
Galatasaray kaptanı görüşüyor şu anda Oğuzhan Çakır'da.
Evet arkadaşlar, maç yarıda kaldı, durdu.
Bu sezonda Adana Demirspor an itibariyle Galatasaray deplasmanında sahadan çekilmiş durumda.
Adana Demirspor sahaya çıkacak gibi değil maalesef. Utanç gecesi. Biz de isterdik ki bu tepki videosunu tamamlayabilelim. Ama tepki videosunu tamamlayamıyoruz arkadaşlar.
Yusuf yere bıraktı kendini.
O yüzden durdurmak zorundayız tepki videosunu. Adana Demirspor eğer sahaya çıkarsa ve kaldığı yerden maç devam ederse biz de tepki videosu da kaldığımız yerden devam ederiz.
Bir sıkıntı yaşadı. Oyun durdu. O sırada Mustafa Alper Avcı
Rezillik diyorum Türk futbolu için, utanç gecesi arkadaşlar. Yine de yayınlayacağız bu videoyu.
Semih Kaptan Semih'i çağırdı yanına.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tayfun da oradaydı.
Sizlere de bu skandal gece için görüşlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
Üçlü burada görüştüler.
Hoşçakalın.